Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalım Hobi ve Tasarım Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda keçe taban nasıl tığlanır detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. 39-40 numara taban kullanıyoruz arkadaşlar. Yani büyük boy taban tığlama yapacağız. Bunun için burası benim tabanım dış tarafı ve ben iç tarafından başlayacağım. Arkadaşlar kadife ip ve ben ilk önce tığlama bölümünü küçük numaralı tığla başlıyorum. Yani daha ince uçlu bir tığla başlıyorum. 2,5 numara tığ. Normalde kadife ip panduf bot örümünü biliyorsunuz. 3,5 numarayla yapıyorum. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi burada genelde ortadan başlıyoruz arkadaşlar ama burada iki tane boş, yani orta kısımda iki tane deliğimiz olduğu için burada herhangi bir ayrım yapmayacağız. Şuradan bakın herhangi bir yerinden başlıyorum. İlk önce ipimi alıp bir düğüm atacağım arkadaşlar. Sabit olsun. Bakın şu şekilde. Tığımı buradan geçiriyorum. İlmeğimi alarak bir sık iğne yaptım. Buraya bir tane bırakıyorum. Bir sonraki dönüşte zaten bir tane daha batacağım. İki tane olacak. Şimdi arkadaşlar burada 2, 3, 4, 5, 6. Yani şurada 6 tanesini çift batmış olacağız. Topuk kısmı. Hemen yanındakini geliyorum. 1. Aynı yere 2 ilmek battım. Bir sonrakine de çift batıyorum. Şöyle ipimizi de aradan yürüteceğiz arkadaşlar. Ve son çift ilmeğimizle batalım. Yani bakın 4 tane burada, dönüşte 2 tane de buradan batarak toplamda 6 tane deliğimize çift batacağız. Şimdi devam ediyoruz. Bundan sonra arkadaşlar bir tek bir çift olarak devam edeceğiz. Sıradaki geleni tek batıyorum. Sonrakine çift batıyoruz. 1 2 tek batıyoruz.
Bir sonrakine 1. Tığımız ince olduğu için biraz şöyle çekersek çok da sık olmaması gerekiyor. Çünkü ben bunu 3,5 numara tığıyla devam edeceğim. Bir üst sırasında. Sadece delikler böyle çok küçük olduğu için ince uçlu tığ tercih ettim. Daha kolay oluyor. Bu şekilde arkadaşlar bir tek bir çift, bir tek bir çift. Sadece bakın topuk kısmına 6 tane çift ilk önce batıyoruz. Sonrakilere bir tek bir çift olarak ta ki şu ortadaki deliğin bakın şurada son iki kalana kadar bu şekilde devam edelim. Yani şu şekilde ortadakiyle beraber 3 tane boşluk kalana kadar bir çift bir tek devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sıramızın son 2 tane, yani ortadan itibaren 2 tane boşluk kaldı. Bakın en son tek battım. Şimdi bu 2 tane boşluğa çift batacağım. Yani uç kısmı olduğu için 1, aynı noktaya ikinci sık iğnemiz 2. Bir sonrakine yine çift batıyoruz. 1 ve 2. Şimdi orta kısma gelince orta kısma 3 batacağız. 1, 2 ve 3. Yine yanında kalan 2 tane deliği ise yine çift batacağız. 1, aynı noktaya ikinci sık iğnemiz. Bir sonrakinde aynı işlemi yapıyoruz. 1, 2. Yani şu uç kısımda <clears throat> çok özür dilerim. En ortadakine 3, kenarında 2 tanesine çift batıyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Artık bir tek bir çift olarak devam edeceğiz. Sıradaki gelen boşluğa tek batıyorum. Bir sonrakine çift devam ediyoruz.
Bu şekilde bir tek bir çift olarak yine şu top kısmını, yani başlamış olduğumuz noktadan bakın kenarında ortada iki tane delik var. Kenarlarında ikişer tane çift batıyoruz. Ortadakilere de çift batıyoruz. Toplamda şöyle gösterecek olursam arkadaşlar bakın 6 tane deliğe çift batacağız. Bu noktaya gelene kadar yine bir çift bir tek şeklinde devam edelim. Evet arkadaşlar, son iki tane boşluğumuz kaldı. Bunu bir tane batmıştım. Bir tane daha batıyorum. Bunu da çift batıyoruz. Başlamış olduğumuz başlangıç noktasına ben tek batarak başlamıştım. Şimdi bunu da bir tane daha batarak bunu da çift batmış olduk ve tepe kısmından tığımı geçiriyorum. İlmeğimi aradan yürüterek bu şekilde kapattım. Evet arkadaşlar, 39-40 numara keçe taban tığlama bu şekilde detaylı bir şekilde size anlatmaya çalıştım. Bakın burası benim patiğimin dış tarafı, taban tarafı. Arkadaşlar bir dahaki, yani bir sonraki videomda botumun devamını sizlere anlatacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.